Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sokak lezzetlerinde Antakya'dayız. Naim Usta'nın yerine geldik. Köfte, öcce, biberli ekmek, dürüm lezzetlerini hep birlikte tadacağız. Şimdi onun yanına geçelim. Arkamda da görüyorsunuzdur belki. Şöyle göstereyim sizlere de. Naim Usta'nın yeri Antakya'da eski otogarın, şöyle göstereyim hemen size. Eski otogar hemen bu cadde, eski otogar caddesi. Bu caddeye girdiğinizde sağdan hemen geldiğinizde Naim Usta'nın yeri. Şu anda da görüyorsunuz Naim Usta'nın iş yerini. Şu şekilde biraz müşterileri var. Birazdan onunla ufak bir söyleşi yapacağız. Burada da nevaleler hazır. Yumurtası, öcesi, biberli ekmeği, malzemeleri. Kendi de içeride şu anda çalışıyor. Kolay gelsin Naim Usta.
Sağ olasın.
Ne hazırlıyorsun böyle?
Hoş geldin. Vallahi katıklı öcce yumurta. Evet.
Namını duyduk geldik.
Hoş geldin, sefa geldin.
Gel kardeşim, sana de çekebilirim.
Hoş geldin, sefa geldin.
Şimdi müşteriler bekliyor burada, yanımdalar.
Ha.
Sen ne söyleyeceksin kardeşim?
Yumurtalı.
Yumurtalı öcce. Nasıl, beğeniyor musun Naim Usta'nın yumurtalı öccesini?
Ha. İyi bir insan mı?
Evet, Naim Usta, biz de namını duyduk geldik.
Hoş geldin.
Naim Usta.
Naim Usta bir tanesi acılı olsun ha.
Evet, öcce, biberli ekmek için öcce mi yapıyorsun şu an dostum?
Baba
Evet baba, hem yumurta hem öcce.
Birazdan beri
Şöyle göstereyim.
Şimdi fenomen hocası veriyor.
Bak, bir de ısıtıyoruz.
Evet.
Antakya'da ilk. Bizden başkası kimse yapmaz bunu.
Sendeyiz Naim Usta.
Naim Usta beş tane yumurta veriyor.
Hoş geldin, sefa geldin. Kaç tane?
Şimdi meşhur büfenin içine girdim.
Bak domatesi nasıl kullanıyorum.
Allah Allah.
Maşayla.
Maşallah.
Evet.
Hijyenik.
Maşayla. Hijyenik her şey on numara.
Domatesin kilosu yirmi lira abi.
yirmi lira mı şu an domates? Maşallah.
on lira alıktır Naim Usta.
Şimdi yine biberli ekmek, yumurta, öcce mi hazırlıyorsun usta?
Evet. Evet. Bir yumurta iki öcce. Müşteriye bağlı. Müşteri nasıl istiyorsa bir öcce bir yumurta, iki yumurta iki öcce.
Bu öcce Hatay'a özgü bir lezzet bu arada.
Evet. Bizim Antakya'da değil Türkiye'de usta bu şeyin içinde kardeşim benim yumurta, sarımsak, maydanoz, yeşillik, aynen baharat.
İçerisinde ne var ustam? Yeşillik. Tam bir vitamin deposu yani.
Evet babacığım. Bak ısıtıyorum. Müşterim, müşteri de memnun, ben de memnunum. Her şey on numara. Her şey on numara.
Sen on numarasın Naim abi.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Sen de öylesin baba.
Biz ne yiyeceğiz Naim abi bugün?
Ne istiyorsan.
Bize de bir köfte o zaman, biberli köfte yap.
Olur.
Bu da sana özel bir lezzet. Onu da duyduk.
Tabii.
Biberli köfte yiyelim. Dürüm köfte Antakya usulü.
Başım üstüne onu da yapayım.
Şimdi dürüm köftemizi sipariş verdim ben Naim Usta'ya. Lavaş ekmeğine. Bu arada bu ekmek sadece Antakya'da var. Ben Türkiye'de birçok ilde bu ekmekten görmedim. Bu ekmekten kebap yapan görmedim. Bu kadar ince, bu kadar güzel bir lavaş ekmeği. Antakya usulü dürüm köftemizi şimdi göstereceğiz. Köfteyi bana hazırlıyor sağ olsun Naim Usta. Bol salça soslu, tereyağlı, baharatlı. Şu anda hazırlanıyor. Oo, nar gibi. Ekmeğimiz şu anda kızarıyor. Kızarmış bunun usulü. Kızarmış olursa daha makbul olur. Ekmeğin her bir tarafını ayrı ayrı kızartıyorlar. Bu şekilde hazırlanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bol tereyağlı ekmeğin kızarması için. Bu arada saat on dostlar burada. Bu çekimi yapıyoruz. Saat onda da bu lezzet mükemmel gider. Kahvaltı niyetine. Çok gelen var mı usta böyle kahvaltı niyetine dürüm, köfte, öcce yemeğe?
Aynen. Vallahi canım sen şöyle bir şey. Benim meşhur olduğu için hem öccem hem köftem.
Evet.
Çok da herkes de memnun. Buraya gelen abone olmazsa ben bu işi bırakırım.
O kadar net.
O kadar net ve garanti veriyorum.
Evet şimdi dostlar yemeğimiz hazır. Şöyle çok sıcak, tadına bakacağım sizler adına. Efsane bir lezzet.
Afiyet olsun.
Sağ ol kardeşim benim, teşekkür ederim. Gerçekten güzel bir lezzet. Naim Usta'ya hepinizi bekliyorum. Dostlar şimdi yemeğimizi yedik. Çok güzel, harika bir lezzetti. Şuradan da görüyorsunuz biberlileri, domatesleri, öcceleri. Efsane bir lezzetti. Naim Usta'ya teşekkür ediyoruz. Naim Usta sağ ol, var ol, ilgilendin bizle.
Hoş geldin, safa geldin.
Allah razı olsun. Son olarak izleyicilerimize söylemek istediğim.
Senden de. Vallahi son olarak söylemek istediğim şöyle bir şey. Herkesi bekliyoruz.
Gelen gelen buyursun. Lezzetimiz tartışılmaz. Tamam mı? Aynen bizim hem öcce hem köftemiz on numara. Herkesi bekliyoruz.
Eyvallah. Teşekkür ederiz Naim Usta.
Bir şey değil canım benim.
İzleyen bütün dostlara da buradan bir defa gelip tadına bakmalarını diliyorum.
Buradan selamlar olsun.
Videomuzu da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Eyvallah.